Evet arkadaşlar. Yıllar önce burada Dadaloğlu kimdir diye zor şartlar altında bir video çektim. Hava rüzgarlıydı. Kağıtlarım havada uçuşuyordu. Konuşmam pek anlaşılmıyordu. Hatta o videoma yorum yapan bir kardeşim güzel şeydi ama iyi okuyan biri olsaydı diye yorum yapmıştı. Zor şartlar altında yazdıklarımı okuyamıyordum. O yüzden de bu kardeşime onu söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar. Yıllar yılı Dadaloğlu hakkında kitap yazan, şiir yazan, tarih araştıran arkadaşlar yazdılar, çizdiler. Dadaloğlu'nu kimi Tarsuslu, kimi Mersinli, kimi Aladağlı. Herkes bir tarafa çekti. Ama gerçek olan bir şey vardır ki Dadaloğlu bir Cingözoğlu obasındandır. İki, Seyit Osman Cingözoğlu ve Deli Bekir'in emmi oğludur. Üç, Uzun yayların Çerkezlere verilmesinden sonra Dadaloğlu, Emmoğlu, Seyit Osman Cingözoğlu ve Deli Bekirle Uzun yayları geri almak için devlete karşı gelmiş, devlet ordularıyla savaşmıştır. O yüzden de haklarında ölüm kararı başlarına ödül konup ferman çıkınca Cingözlerden ailelerini alıp daha önceki videolarımda anlattığım gibi uzunlukta saklamışlardır ve kendileri daha çıkmışlardır. Daha sonra Dadaloğlu, e, Sindel'e ailesini ziyaret etmeye gizli gizli gelip gitmiştir. Uzun bir zamanda Sindel'e gelmemiştir. Uzun bir zaman Sindel'e gelemeyince de ikinci oğlu Veli'ye kendinden haber alınamayınca öldü sanılarak kendi adı Veli adı verilmiştir ikinci oğluna. Birinci oğlu Abdullah da Dadaloğlu'nun babasının yerleştiği evleri anlatırken sizler içerisinde bahsetmiştik. Orasını bahsetmeyeceğiz. Nadaloğlu 1868 yılında Sindel'e döndükten sonra e, onun izine rastlayamayan yazarlar yani onu takip eden derebeylerinin, padişahların hikayelerinde onu takip eden arkadaşlar e, onun izine rastlamayınca Dadaloğlu'nun ölüm tarihini e, 1868 olarak e, yazıyorlar. Bizim bildiğimiz gerçek tarihte 1868 Dadaloğlu'nun sindere döndüğü tarihtir. O yüzden 1881 yılında ölene kadar Dadaloğlu'nun izine rastlamadıkları için 1868'i e dönüm tarihi olarak gösteriyorlar. Bunda da onlara bir şey diyemeyiz. Çünkü bundaki onların en büyük eksiği ve hatası sindeli muhatap almamalarıdır. Dadaloğlu'nun mezarı buradadır. Taflılar Dadaloğlu'nun anıtırı yapmışlar. Tafa. ismi Dadaloğlu şu anda. Oraya uyduruk bir mezar yapmışlar. Uyduruk bir mezar yaptınız bari yazarların, kitap yazanların kanaat önderlerinin 1868 ölüm tarihi diye bir tarih var ortada. Bari onu yazaydınız. Yani Dadaloğlu'nun ölüm tarihini yazarlar kitaplarında 1868 diyorlar. Siz oraya uyduruk mezar yapmışsınız. Tam bunu yapan kardeşim kim bilmiyorum. Ondan sonra da mezarın üstünde Dadaloğlu hakkı tek kelime yok. Altın bir mezar var. O mezarın altında mezar da yok. Gelelim buraya. Gördüğünüz mezar Dadaloğlu'nun mezarıdır. Bu mezar Dadaloğlu 1881 yılında daha önce Dadaloğlu anlattığım gibi aşağıda Sindel'deki e, Bayezid dedemin ölmüştür. Ve bu mezara konmuştur. Bu mezara da e, torunlarından e, Hasan abi Bekir'a vasiyeti üzerine kim önce ölürse o konacakmış bir mezara ve Şerkez dedem idaların dedesi Yelik Şerkez ölüyor ve bu mezara Yelik Şerkez'i de koyuyorlar. Ve bu bilgileri bize 1858 doğumlu Sindel'de ikinci ailenin bir numarası Musa Bey vermiştir. Musa Bey Dadaloğlu'yla dedesi Seyit Osman oğluyla sürgünlere gitmiş, onların getirdiği ganimetlerle yenmiş, yemiş, uzun ilde doğmuş bir çocuktur ve onlarla hem Adana'ya şöyle demiştir. Yusuf Emre'nin mezarına babam Hasan Ağa'yı koyacaklardı ama e, Çerkes Hamparsı öldü. Onu koydular. Yani burada şu oluyor. Gidaları her zaman Sindel'de yaşayan Bekir Ağalar olsun, Hasan Ağlar olsun Hasan Ağalar'ın konu Kargalar olsun. E, bunu benim e, söylemem e, onların zoruna gitmesin. Her zaman bu kabileler İdalara hep ikinci sınıf görmüştür. Sen idaları ikisi, ikinci sınıf göremezsin. İdaların hepsi çubuklu menzi. Senin bibin, üstünkanın bacısı, topalasanın kızı. Batık Bayezid, üstünkanın emmisinin oğlu. Sen idalara ikinci sınıf görüp de Dadaloğlu'nun mezarına hanparsıyı koydular demiştir Musa Bey. Ama idat eden bu mezarı 1924 yılında bu mezarın taşlarını Kayseri'ye bağlı Mucur köyünden getirip yaptırmıştır. Şu anda o köyün adı bilmiyorum. Eski adı Muncur. Muncur'da diyorlar. da diyorlar. Mancınık bilmiyorum. Oradan kanıyla getirtirip yapmıştır. Bu mezarda görüldüğü gibi diyor ki bu mezar ben dadam olduğum mezarıyım. Hiçbir Avşar köyünde bütün Avşar köylerinin mezarlarını gezin. Böyle bir mezar var mı? Görüldüğü gibi tüfeği, sandalyesi, kılıcı, toplu tabancası, kaması kıbrı kabartma olarak mezarında yansıtılmıştır. Ve doğum tarihi ölüm tarihi bu mezarın üstünde yazmaktadır. Görüldüğü gibi 1302 bunu miladiye çevirdiğin zaman 1881 yıl olarak geçer. 1202 Dadaloğlu'nun ölüm tarihi Hicri takvime göre 1302'dir. Bunu da miladiye çevirdiğin zaman 1881 ya yapar. Daha sonra kitap yazan arkadaşlar başta Hakan Mucuk olmak üzere de gelip Halil dayımdan bilgi almıştır ve Hakan Mucuk Seyit Osman Cingözoğlu'nun 1880'de öldüğünü Halil dayımdan öğrenmiştir. Ve bazı arkadaşlar da bu mezarın Seyit Osman Cingözoğlu'na ait olduğunu söylemiş. Hayır. Seyit Osman Cingözoğlu mezarı mezar taşları duvarları yapılarken kesin alim işte Kara Hoca'nın mezarıdır bu. Oğlu Bekir Ağa, bu mezarda kalmaktadır. Yatmaktadır. Babasının mezarına konmuştur. Burası hem Kara Hoca'nın hem de oğlu Bekir Ağa'nın mezarıdır. Seyit Osman Cingözoğlu mezarı da daha büyüklerin verdiği bilgilere göre Kara Hoca'nın Kara Hoca'nın mezarının hemen yanında olduğu Kara Hoca'nın Seyit Osman Cingözoğlu'nun dedesinin yanında olduğu anlatılmıştır bana büyüklerim tarafından. Çünkü e, bu mezarın eski mezar yapılırken yani taşları alınıp duvarlara örülmüştür. Ve şurada görüldüğü gibi şurada mezarın kabartmalarını gösterip oraya geçelim. Bu Kadaloğlu'nun mezarındaki çizmeler bu bastonu görüldüğü gibi kalkanı yani mezarın bu tarafında da bu kabartma Hiçbir Avşar köyünde, hiçbir mezarlıkta böyle bir mezar yoktur. Doğum tarihi de, şey, ölüm tarihi de 1302 miladiye göre 1881'dir. Yazarların dediği gibi, Dadaloğlu'nun anası doğ, doğarken, Dalaroğlu doğururken ölmemiş. Dadaloğlu'nun babası Musa onu aşık Musa onu başkalarına vermemiştir Daha önce iki videomda anlattığım gibi Musa köye yerleşmiş. Torun Abdullah'ı korumuştur. Dadaloğlu da dağlarda gezmiştir. Osmanlı ile savaşmıştır uzun yer geri almak için. Ve 1868 yılında Sindel'e dönüp 1881 yılında İdamo Odası'nda öldükten sonra bu mezara konmuştur. Yani yazar kardeşlerim Hakan Mucuk İsmail Görkem, Ahmet Özdemir, hepsi Dadaloğlu hakkında ve Seyit Osman Cingizoğlu hakkında sindeli muhatap almadan birçok şey yazıp çizdiler. Dadaloğlu hakkında ve şey hakkında en gerçek bilgi Faruk Sümer ve Savcı Ahmet Şükrü yazmıştır kitabında. Savcı Ahmet Şükrü 1930 yılında Sindel'e gelerek bir olaydan dolayı, bir vurulma olayından dolayı Sindel'e geldiğinde Musa ile görüşmüş ve Dadaloğlu'nun Sindel'de öldüğünü, mezarının bura olduğunu şiirleriyle kendisine kendisini anlatılan hikayelerle kitabında yer vermiştir. Onun dışındakiler Sindel'e gelmedikleri için bir örnek daha vereyim. Mesela Karazalay hakkında bir örnek vereyim. Yıllarca Güla, Gül ve İmami Karazalay Bab'ın gittikleri her yerde bizim diye bahsedip söylediler. Ama bir defa olsun Sindel'e gelip Karazalay'ın büyük bir onun hakkında her şeyi bilen Halil dayımla tanışmadılar. Ama e, bibim söylemiştir, gitmiştir, gelmiştir diye bahsetmişlerdir. Onun içinde hiçbir yazar Nebi Dadaloğlu da dahil Sindel'e gelip Sindel'e muhatap almamışlardı. Dadaloğlu'nun Cingözlüoğlu obasından olduğunu kabul etmemişlerdir. Orada Seyit Osman Cingözlüoğlu vardır. Bir obada iki tane savaşçı olmaz demişlerdir. Olmaz mı? Niye olmasın? Deli Bekir de aynı onlar gibiydi. Dedim ki de onlar gibiydi. Daha çıkmıştı. O da uzun yaylada almak için Seyit Osman Cingizoğlu ve Dadaloğlu ile savaşmıştı. Osmanlı orduları. Yani. Onun için fazla şey yapmaya gerek yok. Dadaloğlu'nun mezarı burada. Bizler buradayız. Adil Sindel burada. 60 tane bir köy. Biz uzaya gitmedik. Sindeli hesaba katmadan Dadaloğlu hakkında benim o videomu o zaman zor şartlar altında çekmiştim kötü bir havaydı. Şu anda da rüzgar var ama o zaman daha kötüydü. Tek bir şeydim. o kadar video çekmişim. Daha detaylı anlatmıştım ama o, o videoda bundan daha detaylı anlatmıştım yazdıklarımı. Onun için e, yazar kardeşlerim de Tadaroğlu hakkında kitap yazan Ankara yayın evinden Türkmen Çukur kardeşim diyor ki Ahmet Çüplü e, işte Tadaroğlu Sindel'e gelmiştir gitmiştir sindelli değildir. Kardeşim bütün kitaplarımızda sindel geçiyor. Bu bir tesadüf olamaz. Hanginiz kitap yazarsa yazsın Seyit Osman Cingizol ve Dadaroğlu hakkında konu dönüp dolaşıyor ve sindele geliyor. Ve şöyle diyorsunuz tamam doğru sindel Narbaşı eskiden Azize isminde Sivas'a var. En sonunda diyorsunuz ki bunu yazmak zorunda kalıyorsunuz. Dadaroğlu yerleştiklerine geçirden sonra sindelde yaşamış olabilir. Olabilir değil kardeşim. 1868'den sonra da Dadaloğlu 11 13 yıl Sinder'de yaşamıştık Mezarı da burasıdır. Eğer göğsünden atan varsa, kendine güvenen varsa benimle tartışmak isteyen yazar olsun, kitap yazan kimse gidelim. Avşarların Bey'i milletvekili olmuş zamanında ee, abimizin yanına gidelim. Türk Dil Talip Türk Dil Kurumu Başkanı, eski başkanı Yusuf Allahçoğlu'yu alalım yanımıza. Gidelim araştıralım sinde'nin tarihini her şey ortada bir kimlik numarasına kadar Dadaloğlu'nun çocuklarının adını biz biliyoruz bizde var bunun niye tartışmasını yazıp halen Dadaloğlu Sindel'e gelmiştir gitmiştir anası doğarken ölmüştür bunların hepsi bir dedikodudur biz buradayız ve biz Dadaloğlu hakkındaki şeylerimizin hepsini kaleme almış büyüklerimizden yazmışızdır inşallah bir kitap çıkaracağız çıkardığımız kitapta da Dadaloğlu hakkında en gerçek bilgiler, detaylarla birlikte orada olacaktır. Şu anda demek istediğim Dadaloğlu'nun bunun hiç lanıcımı yoktur. Dadaloğlu'nun mezarı burada kabak gibi. Ben buradayım diyordur. Göbeğinden atan varsa gelsin tartışalım. Şimdi